İhale.
Eski terminalin de yeri biliyorsunuz satılmış.
Evet. Başyazıcı ailesi almıştı.
Atıl kaldı orası.
Kim aldıysa bir alan firma var, Kayserili bir firma almış.
Başyazıcılar başkasına mı satmış?
En son
Evet.
Ha.
başyazıcılardaydı.
O zaman orada bir hareket var olacak.
Evet, öyle olmuş. Olacak muhtemelen.
İnşallah.
Onunla ilgili de gelip görüşmek isteyen ilgilisi var. Ondan sonra elbette ki orada bence atıl durmasın. Bir de şu var Osman Bey, yastığın altındaki kaynaklar öyle ya da böyle piyasaya çıksın.
Evet.
Var.
Evet.
Evet.
Var. Olan da var. O açıdan
Vallahi bizde yastık da yok, altı da yok.
ya ben bir şey demiyorum. Bunu şey anlamda söylüyorum. Ekonomiye katkı sağlama bağlamında söylüyorum.
Can katsın.
Şimdi orada yıllarca atıl durdu. Orada değerlendirilseydi, üretilseydi, bir şeyler yapsaydı, ekonomiye katkı sağlasaydı çok daha iyi olurdu.
Şimdiye kadar çoktan evet. Tabii. Evet.
O mantık içerisinde söylüyorum. Mesela Hürriyet Mahallesi'ndeki otel biliyorsunuz Hatemoğlu'nun yeri diye el paraların
Evet.
Evet, evet.
yaptırdılar. Geçen onları misafir ettim. Bunu dedim hızlandırın ya. Üzerimize de düşüyorsa katkı sağlayalım. Bizim amacımız burada Kayseri yatak sayısını. Özeli ama ben burada paylaşıyorum. Çünkü kamuyu ilgilendiriyor, şehri ilgilendiriyor.
Tabii.
Sağ olsun onlar da gerçekten helal ekmekli insanlar. Nazik ve nezaketli bir şekilde kendi öz kaynaklarıyla yapmaya çalışıyor. İşletmeyi de kendilerinin yapması yönünde bir irade gösteriyorlar. Saygı duyuyorum ondan sonra.
Eski terminalin orada da mı oteller planlanıyor?
Bize bilemiyorum ne düşünürlerse orası
Ama sonuçta sizden onay alacaklar.
Programı
mevcut haliyle de rahatlıkla değerlendirecek durumda.
Allah'tan bir cümle sor dedik Osman Bey'e.
Yeni düzenleme olursa onu da malumunuz değerlendirme kriterleriyle şimdi rahatlıkla yapılabiliyor. Değerlendiriyorsunuz. İlgili kaynakları ondan sonra yatırılıyor kurumlara ve ondan sonra yoluna devam ediyor.